Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Canlı yayın değil, evet bir gala videosu bu. Canlı yayın çekiyorum ama yarım saat sonra ötmeye başlıyor. Ben de yarım saatten fazla olmasın diye düşündüğüm halde yine de bu gece canlı yayın yapmaktan vazgeçtim. Bunu yetiştirmeye çalışacağım saat 21.45'e. Yani 10'a çeyrek kala izlemeye başlayacağınızı tahmin ediyorum. İnşallah yanılmamışımdır. Canlarım, George Bernard Shaw, İngilizlerin ünlü sosyalist filozofu. Evet ama akılcı sosyalist. Ama özgürlükçü sosyalist. Hani bendeniz gibi diyeceğim ama bendeniz onun gibiyim. O benim gibi olamaz elbette. Bakın ne demişti? Hukuk konusunda hukuk, hak, hukuk, adalet. George Bernard Shaw'ın asla taviz vermeyeceği değerlerdi. Hem filozof, hem yazar, hem yönetici, hem siyasetçi, olağanüstü müthiş bir İngiliz. Dünyada özlü olarak kabul edilebilecek belki de en fazla sözleri söyleyenlerden biri. Kimden sonra? Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra. Gerçekten olağanüstü bir insan. Demişti ki eğer bir ülkede mahkemeler en yoksul kişinin girişimiyle harekete geçemiyorsa orada adalet ancak bir komediye dönüşür. Türkiye'yi anlatmış. Daha o zamanlar Türkiye'yi anlatmış. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın baş hukuk danışmanı olduğu iddia edilen, maaşını devletten yani milletten alan birisi Van'daki hukuksuzluğu, ilk başta yapılan hukuksuzluğu savunmak için X ya da Twitter hesabında bakın ne demiş. Van süreci tamamen hukuki bir süreç olarak yaşandı. Ama bu hukuki süreci daha tamamlanmadan ayaklanma çağrılarıyla istismar eden terör örgütünü ve legal görünümlü uzantılarını meşrulaştırmaya çalışanların devlet de toplum da farkında. Arkadaş, devlet neyin farkında ya? Devlet hak, hukuk, adaletin mi farkında? Yoksa devlet hak, hukuk, adalet isteyen insanları döven ve fakat kendisinden maaş alanların mı farkında? Bilelim önce bir defa bunu. Mehmet Bey, bilelim kardeşim. Sen hukukçu musun, gugukçu musun? Süleyman Demirel, hani o dönemin senin gibi solcularının ya da senin abilerinin, biz senden büyüğüz, ben 68 kuşağıyım, sen herhalde büyük ihtimalle 78 kuşağısın. Benim dönemin solcuları, devrimcileri Süleyman Demirel'e faşist derlerdi. Neden? Onun tam olarak özgürlükçü olmadığını iddia etmek için. Oysa Süleyman Demirel gerçek özgürlükçü ama liberal kapitalist bir başbakandı.
O dönemin askerleri ve o dönemin faşist kafaları gençlik hareketlerini sokağı neden baskılamadığı için Süleyman Bey'i eleştiriyorlardı. Sokağa sahip ol. Bu gençleri bu kadar boş bırakma diyerek Süleyman Demirel'in sokakları düşünen insanlara, devleti yöneten siyasetçileri protesto eden insanlara yasaklanmasını istiyorlardı. Süleyman Demirel ne dedi biliyor musunuz? Yok canım, bu Mehmet Uçum'un onlara kafası basmaz. Vicdanı olmadığı için zaten onları anlayamaz da. Süleyman Demirel, sokaklar yürümekle aşınmaz dedi. Sokaklar yürümekle aşınmaz. Demokrasinin en güzel tanımlarından biridir. Çünkü demokrasi sokaktır. Sokaksız demokrasi olmaz. O nedenle bizim anayasamızda diğer özgür ve gelişmiş ülkelerin anayasaları gibi sokakta devletin protesto edilmesini, ülkeyi yönetenlerin protesto edilmesini özgür bırakmıştı. Kimseden izin almadan sokaklara çıkabilirsiniz der bizim anayasamız. Bu Mehmet Uçum, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu anayasasıyla kavgalıdır. Kaldı ki bu anayasa 1980 12 Eylül günü darbe yapan faşist generaller tarafından ısmarlanmış ve kabul edilmiş bir anayasadır. Onlar bile sokakları demokrasi olarak gördüler. Sokakları demokrasi olarak tanımladılar. Evet, o 5 tane general, o faşist 5 general bile demokrasinin sokak olduğunu kabul ettiler. Hem de darbeyle iktidardan getirdikleri Süleyman Demirel'in sokaklar yürümekle aşınmaz lafını bildikleri halde o Süleyman Demirel'e karşı darbe yaptılar. Evet. Kim bu Mehmet Uçum? Bu Mehmet Uçum ne iş yapar? Benim bildiğim bir hukukçu önce vicdanı, sonra elbette kanunların gerekleriyle hareket eder. Neden önce vicdanı? Vicdan adalet duygusunun yüceliğidir de ondan. Vicdanı yüce olan insanların adalet duyguları da yücedir. Vicdanı yüce olan insanlar sokaklarda haklarını arayan, demokratik haklarını arayan insanlara eşkıyalar demez. Van'da bir haksızlık, bir hukuksuzluk yapıldı. Daha henüz hukuki süreç işlerken, yalan, hukuki süreç işlerken değil, gözü dönmüş birileri savunmasız, korumasız bir kadına tecavüz etme girişimindeyken suçüstü yakalandılar ve halk hep birlikte sokaklara dökülerek tecavüzü önlemek istedi. Tecavüzcüleri birbirlerine şikayet ettiler. İyi ki şikayet ettiler. Ve Yüksek Seçim Kurulu devreye girdi. Anlayamıyorum. Yüksek Seçim Kurulu'nda 3 üye Van'da mazbatayı %55.7 oyla kazanan Abdullah Zeydan'a verilmesi kararına karşı durdular. Hayır, verilmesin dediler. Ve bunlar hakim he, bunlar yargıç he, bunlar hukukçu he, tüh diyeceksiniz bunlara. Bunları elinizin tersiyle iteceksiniz gördüğünüz zaman. Siz hukukçu değil, siz vicdanlarını satmış hukuk fakültesi mezunlarısınız. Büyük ihtimalle Turgut Altınok gibi bunların da diplomaları nasıl alındı bilinmez. Bilmek lazım, öğrenmek lazım, araştırmak lazım canlarım. Ama şu kadarını bir kez daha söylüyorum. Bir ülkede mahkemeler en yoksul kişinin girişimiyle harekete geçmiyorlarsa orada hukuk yok, ancak bir komedi vardır. Aslında bir trajedi vardır. Van'da bir trajedi senaryolaştırılmak istendi. Anlattım. Benim kendi görüşümdü, bilgim değildi. Van'da kazanamayacağını bilen AKP yerel yöneticileri, AKP'nin yerel yöneticileri büyük ihtimalle genel merkeze de haber vermeden, onun için ben korkusuz da bu işten Recep Tayyip Erdoğan haberi yoktur dedim. Bana kızanlarınız oldu. Savunma şu Recep Bey'i. Ben Recep Bey'i savunmuyorum ki. Haklıya hakkını verirken haddini bilmeyene de haddini bildiriyorum canlarım benim. Orada büyük ihtimalle yerel yönetim Van'ın rantından istifade edebilmek için Abdullah Zeydan'a bir sene önce iade edilen siyasi yasaklarını bahane etmek için seçimi kazanmasını beklediler. Seçimi kazanacağından %100 emindiler. Ama şunu düşünüyorlardı. Eğer DEM Parti Abdullah Zeydan yerine sıfır riskli birisini aday yaparsa yine kazanır. Ama biz bahane bulamayız. O nedenle Abdullah Zeydan'a itiraz etmediler. Yüksek Seçim Kurulu Abdullah Zeydan'a seçimlere katılma hakkı verdi. Zeydan seçimlere girdi. %55'in üzerinde oy aldı. Yani ikinci gelen AKP'li adayın iki misli. Ona ne denir? %100 fazlasını aldı ve seçildi. İşte o zaman senaryoyu devreye soktular. Hukuku bitiren, anayasaya çiğneyen o siyasi ahlaksızlığı yaptılar. Yüksek Seçim Kurulu'nun vicdanı yüce dört hakimi, vicdanı yüce dört hakimi o çirkin ve kirli oyuna dur dedi. Ne oldu ertesi gün? Mazbata iade edilince Van sokakları bayram yerine döndü. O sokaklarda işleyen demokrasi Yüksek Seçim Kurulu'nu da harekete geçirdi. Yüksek Seçim Kurulu'nun yüce vicdanlı dört hakimi hukukun yanında yer aldı ve Abdullah Zeydan mazbatasına kavuştu. Ben DEM Partili değilim. Hiçbir partili değilim. Ancak Türkiye Cumhuriyeti Devleti Anayasası'nın yanındayım. Yanında durmaya da sonuna kadar devam edeceğim. Yarın bir gün eğer Cumhuriyet Halk Parti, bu Cumhuriyet Halk Parti iktidar olur da bu AKP gibi davranmaya kalkarsa karşısında beni ve benim gibileri bulacaktır. Bundan asla şüphe etmeyin. Demokrasi, demokratik laik sosyal hukuk devleti bu ülkede yerleşecektir. Ve bu ülkede demokratik laik sosyal hukuk devleti ilelebet sonsuza kadar hükümran olacaktır, egemen olacaktır. Atatürk'ün dediği şekilde söylersek payidar kalacaktır. Sakın endişe etmeyin. Sakın asla endişe etmeyin. Bakınız, Recep Tayyip Erdoğan Yüksek Seçim Kurulu'na büyük ihtimalle müdahale etmiş olabilir. Etmiştir demiyorum. Etmiş olabilir. Diyeceksiniz ki etseydi diğer 3 üye de Erdoğan'ı dinlemezler miydi? Mantıklı bir soru. Elbette mantıklı bir soru. Ama en azından o zaman şöyle söyleyelim. Recep Bey Yüksek Seçim Kurulu'na müdahale etmedi. Hiç müdahale etmedi. Ne halleri varsa görsünler. Hangi kararı nasıl alacaklarsa alsınlar. Ben onlarla ilgili kötü bir açıklama yapmayacağım diye belli ki bildirdi. Peki Mehmet Uçuk yırtık bir yerden fırlar gibi niye fırladı? Bilmem. Yırtık yere sorsak o da cevap veremez çünkü yırtık yerler konuşamazlar. Biliyor musunuz? Ancak o yırtık yerler ağız olmalı, dili olmalı. Hazreti Ali ne diyor? Haksızlıklar karşısında susan dilsiz şeytandır diyor. Bazı insanların yırtıklarından çıkacak dilleri yoktur. Dilsiz şeytanlardır. Van olayında hukukun yanında değil karşısında olanlar. Milletin değil devletin yanında olanlar ki devlet dediğiniz şey milletindir ya. Mustafa Kemal Atatürk ne demişti? Biz bu devleti milletin devleti olarak kurduk. Ama görüyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi yeni Genel Başkanı Özgür Özel aracılığıyla Cumhuriyet Halk Partisi devletin partisiydi. Artık Cumhuriyet Halk Partisi milletin partisi olacaktır diyebilecek kadar 21. yüzyılın birinci çeyreğini atladı. Adalet ve Kalkınma Partisi adındaki partinin hukuk başdanışmanı ya da Cumhurbaşkanı'nın hukuk başdanışmanı ise ne yaptı?
Adalet ve Kalkınma Partisi adını taşıyan bizim AKP dediğimiz partinin 17. yüzyılda kaldığını kanıtladı. Türkiye'yi 17. yüzyılda kalmış zihniyetler muasır medeniyetlere taşıyamaz. Türkiye'yi muasır medeniyetlere taşıyacak zihniyet 21. yüzyılın birinci çeyreğini idrak etmiş bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi zihniyetidir. Ben hayatımda Cumhuriyet Halk Parti'ye iki defa oy verdim. Biri 1973, diğeri 1977. Ha bir daha da öldür Allah beni, ben CHP'ye oy vermedim. Son seçimler hariç. Peki şimdi niye veriyorum? Çünkü artık CHP benim kafamda, benim idealimdeki merkez parti oldu. Yani Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Demokrat Parti'nin Türkiye'deki şubesi gibi oldu. Özgürlükçü. Hukukun üstünlüğü ilkesinden yana, kuvvetler ayrılığı ilkesinden yana, insan hakları ilkesinden yana. Böyle bir CHP'ye oy vermezsem ben kime oy vereceğim canlarım ya? Elbette veririm. Böyle kalırsa vermeye devam edeceğim ama bu Mehmet Uçum kafasında devam edecekse eğer AKP ve Erdoğan, Erdoğan'la bütün siyasi gücüne rağmen, devleti arkasına almış olmasına rağmen mücadele edeceğim ve ben hakkımı aramak için devlet mahkemelere başvuracağım gerektiğinde. Erdoğan'ın mahkemelere hakim olması benim umurumda bile değil. Ben o mahkemelerin önünde sonunda bir gün gerçekten hak, hukuk ve adaletten yana olacaklarına inanıyorum. Ve bir gün Erdoğan'ın da yeniden 2002 yıllarındaki muhabbetine döneceğini düşünüyorum. 2002-2010 arasındaki muhabbetlerine döneceğine inanıyorum. O zamanlar ne derdi Erdoğan? Hukukun üstünlüğü ilkesi. Asla üstünlerin hukuku değil derdi. O Erdoğan Devlet Bahçeli'yi kuyruk sokumuna soktuktan sonra değişti. Üstünlerin hukukuna dönüş yaptı. Hukukun üstünlüğünü ayakları altına aldı. Yargıyı yönetimi altına aldı. Yargıya müdahale etti. Yargılanan insanların cezaevinde kalmaları için açık açık konuşmalar yaptı. Osman Kavala için casus dedi. Yargılama yok, iddianame bile yokken casus dedi. Çıkarılmamalı dedi. Can Atalay için neler söyledi. Selahattin Demirtaş için hala neler söylüyor. Bir ülkenin cumhurbaşkanı hukuktan yana değil, kendi kişisel hesaplarından yanaysa o ülkenin cumhurbaşkanına siz gerçekten cumhurbaşkanı diyebilir misiniz? Tabii diyemezsiniz. Neden böyle? Çünkü ülkenin cumhurbaşkanı aynı zamanda bir siyasi parti genel başkanı.
Ülkenin Cumhurbaşkanı bir siyasi parti genel başkanlığından, AKP genel başkanlığından hemen istifa etmeli. Derhal istifa etmeli. İstifa etmezse de şunu bilmeli ki bu kanunlar seçimlerden sonra, yani Erdoğan'ın siyasi hayatı bittikten sonra onun yargılanmasını engelleyemeyecektir. Çünkü bir ülkede, bir demokraside parlamento karar alıcı, kanun koyucu bir kurumdur. Yeni gelecek hükümet, yeni gelecek cumhurbaşkanının da nezaretinde gerçek bir hukuk devleti olmamız için ve yargılanmaları gerekenlerin yargılanması için bütün hukuki zeminleri kuracaktır. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Asla bundan endişe etmeyin canlarım. Bunu dedeniz söylüyor, güvenebilirsiniz. Enseyi karartmayın derken ve ısrarla söylerken nasıl haklı çıktıysam bu söylediklerimde de haklı çıkacağımdan emin olabilirsiniz canlarım. Evet, şimdi gelelim bakalım. Mehmet Uçum'dan devam ediyorum, çok önemli. Yani Mehmet Uçum'un ilk cümlesinde söylediğim gibi Van'da ayaklanma çağrısı yok. Asla yok. Van'da anayasadan doğan haklarını kullanmak için insanların demokrasiye çağrılmaları, yani sokağa çağrılmaları var. Sokak demokrasidir. Demokrasi sokaktır. İkisi birbirine eşittir. Sokağa çağrılan insanlara eşkıya diyenler gerçek eşkıyalardır. Bunu lütfen unutmayın canlarım. Bakınız ne diyor başka Mehmet Uçum. Herkes kendi cephesinden Van sürecini değerlendiriyor. Anlaşılabilir. Ancak batıcı ve neoliberal iç kesimlerin hevesleri kursaklarında kalacak. Türkiye toplumu yerel seçimlerde iktidara bir istikamet çizdi. Bunu devlet çok iyi okudu. Şimdi buraya gelmeden önce neoliberal iç kesimlerin. İç kesimler derken acaba sahil şeritlerini ve Trakya'yı mı kastediyor? Yok. Ama ne? Türkiye Cumhuriyeti Devleti öncelikle işgal altında olan, yani 1923'ten önce işgal altında olan o toprakları kurtarmak için savaşanlar tarafından kuruldu. Sevr'de Osmanlı'ya bırakılan topraklar için değildi savaş. Oraları zaten gelecekte de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin <clears throat> mirasında kalacak olan yerlerdi. Mehmet Uçum bunu görmüyor. Bakınız, Türk siyasetçilerinin iktidarda olanları şu anda Avrupalıların Osmanlı'yı hapsettikleri Sevir'deki topraklara bir bakıma sıkışıp kaldılar. Oysa Mehmet Uçum'un aşağıladığı, batıcılıkla aşağıladığı, hakaret ettiği bütün sahiller ve hatta yukarıda kuzeyde sahil bölgeleri, Van, Artvin dahil bunun içine, Kurtuluş Savaşı'ndan önce İşgal edilmiş olan topraklarımız. Ya onlar için savaştık ya. Onlar için kan döküldü. Mustafa Kemal onları kurtarmak için başkomutan oldu. Ve savaştı ve kazandı ve kurtardı. Ya bu Mehmet Uçum bunları bilmez mi? Bunları görmez mi ki iç kesimleri aşağılar, lanetler. Utan be, utan, utan. Ha git beni mahkemeye ver, mahkemede hesaplaşırız. Ben neden utanman gerektiğini mahkemede çok güzel anlatırım. Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti canlarım. Ve unutmayın, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin TC rumuzu bu AKP'liler tarafından, AKP'li belediyeler tarafından tabelalardan kaldırılmıştı. Unuttunuz mu? Unutmayın. Ama işte bu Mehmet Uçum ve Devlet Bahçeli kafası Türkiye Cumhuriyeti rumuzunu, logosunu tabelalardan kaldıranlara bir gün bile terörist demedi. Onlara vatansever dedi de seçilir seçilmez o tabelalara yeniden Türkiye Cumhuriyeti logosunu ekleyen Cumhuriyet Halk Partililere terörist demeye utanmadılar. Yüzsüzler, ahlaksızlar, edepsizler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilelebet payidar kalacaktır. Evet, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk öyle söylemişti. Benim naçiz vücudum, çaresiz vücudum <clears throat> elbet bir gün toprak olacaktır. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilelebet payidar kalacaktır. <coughs> Hep beraber gördük ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilelebet payidar kalacaktır. Değil mi? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasasındaki ilk 4 maddenin değiştirilip atılma ihtimali sıfırlanmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde son seçimleri Kurtuluş Savaşı'nı başaranların torunları kazanmıştır. Çünkü bu topraklar hepimizindir. Elbette Sevr'de Osmanlı'ya bırakılan topraklar da bizimdir. O topraklarda yaşayan insanlarımızın hala AKP'yi tercih etmeleri bir siyasi hata sonucudur. Marangozluk hatası olabilir. Hani avukatlarla savcıların aynı seviyede tutulmamaları gibi. Olabilir ama bu da gelişecek, göreceksiniz. Türk halkı kesinlikle doğruyu bulacak, bulmak zorunda. Ben ümidimi hiçbir zaman kaybetmedim. Bütün mesele önümüzdeki 4 yılda her şeyin ekonomi olmadığını, insanların sadece karınlarını doyurmanın bir ülkeyi, bir devleti zengin yapmaya yetmeyeceğini bu halka anlatmalıyız. İddia o ki ve aslında tabii gerçek de o ki bu seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu kadar çok başarılı olmasının temel sebeplerinden biri ekonomik krizdir. İnsanların geçimlerini zor sağlama şartlarıdır. Hatta sağlayamama şartlarıdır. Emeklilere yapılan zulümdür. Memura yapılan zulümdür. Köylüye yapılan zulümdür. Bütün bunların hepsi doğru. Şimdi halka şunu anlatmalıyız. Hep birlikte medya ve Cumhuriyet Halk Partisi ve diğer gerçekten demokrat muhalefet partileri halka demeliler ki, bakınız, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ekonomik krizlere sürüklenmesinin sebebi siyasi iktidarın adaletten, haktan, hukuktan nefret etmesidir. Siyasi irade haktan, hukuktan nefret ettiği, yargıyı kendisine bağladığı, kuvvetler ayrılığı ilkesinden vazgeçtiği, hukukun üstünlüğü ilkesini çiğnediği için ekonomik krizler yaşadık. Ekonomik krizler yaşadığımız için adaletsizlik olmuş değil. Hayır, adaletsizlikler olduğu için ekonomik krizler yaşanmıştır. Şimdi sizlerden naçizane talebimiz şudur sevgili halkımız. Bir ülkede adalet, hak ve hukuk ekonomik zenginlikten daha önceliklidir. Hak, hukuk, adalet olmazsa bir süre refaha ermiş gibi olursunuz ama yeniden hak, hukuk, adaletten nefret edenler iktidara gelirler ve sizin elinizden ekmeğinizi de çalarlar, hakkınızı, hukukunuzu da çalarlar, sizi adaletsizlik bataklığında boğarlar. Bunları halka anlatmalıyız. Halkın insani gelişmişliğini, demokratik gelişmişliğini, hukuk ahlakına olan bağlılığını, saygısını geliştirmeliyiz. Gelelim bir diğer konuya. Çok değer verdiğim bir konu. Öğlende de söylemiştim. İmamoğlu İstanbul Belediye Başkanlığı yeni mazbatasını aldıktan sonra makamda Kur'an okutmuş. Hiç sakıncası yok. Hiç sakıncası yok. İnanın İstanbul Belediye Başkanlığı'nın bir Musevi vatandaşımız, bir Hristiyan vatandaşımız aday olsaydı ve seçilseydi ve kendi mekanında, oradaki makamında, kendi dininin inancına göre kendi kutsal kitabını okutsaydı, inanın yine hiç kırılmaz, gücenmezdim. Ben dinle kavgalı bir insan değilim. Ben dinlerle de kavgalı değilim. Ben dinlerin istismarına karşıyım. Bu kadar tatlı, bu kadar güzel, bu kadar çağdaş bir dini inancın uygulanması beni niye üzsün? Amerika Birleşik Devletleri'nin senatosundan meclisinde girenler kendi inandıkları kutsal kitap üzerine yemin ederler. Amerika Birleşik Devletleri batmadı, batmaz, batmayacaktır da. Keşke bizde de Hristiyan bir milletvekili meclise girdiğinde gerekirse kendi kutsal kitabı adına özgürce yemin edebilse, ne sakıncası var? Hep beraber karşılıklı olarak inanmadığımız dinlere ve inanmadığımız dinlerin müminlerine tahammül etmeyi öğreniriz ya. İşte demokrasi ya, işte demokrasi ya. Demokrasinin en güzel tarafı bir ülke yurttaşlarının birbirlerinin dini, siyasi, iktisadi düşüncelerine, görüşlerine tahammül edebilme yeteneğidir. Bizde o yetenek yok. Biz o yeteneğimizi kaybettik. Oysa Recep Tayyip Erdoğan başbakan oluncaya kadar, hatta başbakanlığının ilk 7-8 senesi dahil, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin resmi devlet televizyonunda bile siyasi partilerin liderleri, temsilcileri birbirleriyle kavga etmeden tartışırlardı.
Siyasi ve iktisadi görüşleri farklı olan akademisyenler, siyaset insanları, halk, iş insanları, sanatçılar devletin televizyonuna çıkarlar, kavga etmeden, gürültü etmeden, birbirlerini aşağılamadan, hakaret etmeden kendi düşüncelerini özgürce anlatırlardı ve bizler de dinlerdik. Bu kötülüğü, yani demokratik özgürlükleri yasaklama, siyasi tartışmaları, mesela ülkenin cumhurbaşkanının muhalifleriyle tartışmasını yasaklayan alışkanlığı Türkiye'ye Recep Tayyip Erdoğan getirdi. Erdoğan'ın ilk yapacağı şeylerden biri kesinlikle ve kesinlikle ilk televizyon programlarından birinde muhalif olarak bilinen ama olgun, aklı başında, siyasi amigoluk yapmayan gazeteci kanaat önderlerini de davet edip onların da sorularını almak olmalı. Recep Tayyip Erdoğan bunu mutlaka yapmalı. Recep Tayyip Erdoğan'a önerilerimi devam ettireceğim. Çünkü ben Türkiye'mle ilgileniyorum. Kimin iktidar olduğu, kimin iktidar olacağı inanın umurumda değil. Ama benim iktidarını talep ettiğim parti bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi zihniyetinde olmalı. Adı değişik olabilir. Yarın bir başka parti kurulur, Cumhuriyet Halk Partisi'nden daha merkezdedir. Daha demokrattır. Daha sosyal devletçidir. Sosyal devletçidir. Uluslararası ilişkilerde çok hoşgörülüdür. Bütün uluslararası ilişkilerini uzlaşma, iletişim, yardımlaşma ve paylaşma üzerine kurmuştur. O siyasi partiyi tercih ederim. Benim için partinin isminin ne olduğu, o partinin genel başkanının kim olduğu hiç önemli değil. Benim umurumda olan benim ülkemin geleceğinin nasıl planlanacağıdır. Erdoğan ve baş danışmanı Mehmet Uçum gibi planlama yapacaklar benim muarızlarımdır. Ben onlarla mücadele ederim. Tabii demokratik çerçevede mücadele ederim. Aksini düşünmem, düşünemem bile. Ama benim ülkemin geleceğini muasır medeniyetler seviyesinde gören siyasi partiler hakka, hukuka, adalete dayanmaları şartıyla beni yanlarında bulurlar. Bu kadar basit canlarım. Enseyi karartmayın. Enseyi karartmayın demeye devam edeceğim. Çünkü enseyi karartmamanızı istemekle ne kadar doğru yaptığımı bir kez daha anladım. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.